Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Türk yapımı bir oyun olan Sabotaj oynayacağız. Sabotajda bakalım neler yapacağız. Bu arada iki bin yirmi yılını geride bıraktık. iki bin yirmi bir yılı herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirir umarım. Hadi bakalım başlayalım. Haydi bakalım arkadaşlar, mücadele hazırız. üç, iki, bir. Let's go.
Hayatta kalmak için yok et.
Bir dakika, tüfek olarak şunu alacağım. Orada biri mi geçti? Şuraya bombamı atar kaçarım buradan. Abi adam en başta nasıl beni aldı ya? Değiştireceğim. Aga daha besmele yeni... Ah. Neyse tamam. Olacak. Oğlum merkezden geçtim. Merkezde kimse yok. Salla bombayı. Tamam. İlk kilimizi aldık. Tertemiz. Gelen var mı diye bakıyorum. Şuradan biri geçti. Tamam. Çok sağlam. Güzel. Ananı avradını ya. Arkamdan geliyor ya. Şurada fight var. Nasıl lan? Nasıl? Nasıl? Herifler iyi oynuyor galiba. Veya benim kolum yok. Ne? Orada biri var. Tamam. Bak adam aldı. Tamam. Solda bir yerde. Tamam. Hadi.
Tamam, çok güzel, kafasını aldık bunu da. Birinin daha kellesini aldık. Bunu da kafasını aldık, çok güzel. Abi sakin oynamamız gerekiyor. Rahat oynamamız gerekiyor. İyi oynamamız gerekiyor. Tamam. Sakin. Aga be. Niye scope açıyorsun ki? Tamam. Ne? Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Refleks bitiş. Tamam. Uf. Çok iyi. Merkezdeyiz şu anda. Burası merkez alan. Ananı avradını. Çaldı. Tamam. Aa, alamadım onu. Şu an çok iyiyiz. Rahatız. Tamam. Çok iyi. Nereden geliyor ses? Neredesiniz lan? Oğlum sizi arıyorum. Neredesiniz? Aa. Ne? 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 Yine merkezdeyiz. Ya bu arada senin ölmemen çok saçma. Bizim eve biri geldi lan bu saatte, ne işi var bizim evde birinin? Bombayı salladım. Çaldılar, çaldılar, çaldılar. Şuradan operasyon düzenleyeceğim oraya. Ananı avradını ama arkadan gelme ya. Çok yakın skorlar, çok yakın.
Ya! Abi düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz. Ölmemen, ölmemen, ölmemen imkansız. Hile mi açtı şerefsiz? Tamam. Tamam. Yakın, yakın, yakın. Neredesiniz lan? Tamam, sakin, sakin, sakin. Tamam, sakin. Yerine. Mermimiz az. Dayanacağız. Bayağı vurdum, bayağı vurdum da. Olmadı arkadaşlar. Bazen olmayınca olmuyor. Tamam. Kaçıyordum. Birini ölmedim, diğerini öldüm. Bu arada dur. Üf. Tamam. Tamam, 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 sakin. Tamam, şuradan geliyor. Mükemmel. Mükemmel. Bu arada ben bu adamı anlamadım. Bu adamdan bir bok anlamadım ben. Ne? Ha, kim bu? Yine mi aynı adam? Değilmiş, tamam. Çıldırdım ki. Ulan ölsene. Ölmedi. Ananı avradını. Ananı avradını. Kaç kişisiniz lan? kırk beş saniye hadi.
Hadi biri denk gelsin, biri denk gelsin. Şu tarafta. Oğlum neredesiniz lan? Yakın. Ne, ölmedim mi? Ne? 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 Geliyor orada. Canım bir diyecektim. Tam bomba atayım diyecektim ki öldüm lan, arkalandım. Arkadaşlar videomuz bu kadar bitti yani. Öl- Oyun bitti. Oyun bitti. Zafer ikinci olduk. Zafer o yüzden. Ee, güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla sabotaj istiyorsanız ve de sabotajda challenge'lar istiyorsanız istediğiniz challenge'ı yazın yorumlara. Ben yaparım. Güzel bir video oldu. iki bin yirmi birin ilk videosunda paylaşmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.